Tamam mı? Aferin kız, ne güzel oldun ha. Hadi çıkar.
Geç oraya geç, oradan ayağına göre bak. otuz iki.
Ben kızım. Öbürü.
otuz üç mü?
Aleykümselam. Ne istiyorsun abi? Dediyse yukarı çıkar.
Burada olmayan kız var bir tane. Onun için de otuz yedi. Git annesi alsın oradan. Sen al. Al gel. Beğendiniz mi siz de? Aç bakın bakın nasıl bir şeymiş. Hah. Tamam, okula giderken giyeceksiniz kızlar. Hah, hayırlı olsun kızlarıma. Bunların babaları yok arkadaşlar. Bunlar böyle. Şimdi herkes tek tek ayakkabısını alacak. O kızı aldın mı sen büyük dediğin? O mu? Tamam. Diğerlerimiz verecek şimdi, hepsini alacağız.